Adını şimdiye kadar akıllı telefonlarla duyduğumuz yerli cep telefonu üreticisi Reeder, şimdi ise yüzde sekseni yerli olan ilk elektrikli aracını satışa sunduğunu açıkladı. Bu yıl Şubat ayında yaptığı açıklamayla Türkiye'de elektrikli araç üreteceğini duyuran şirket bu araca Reeder ReeV Fancy ismini koydu. Hayal et, şarj et, devam et mottosuyla yola çıkan Reeder ReeV Fancy Samsun'da üretiliyor. Fiyat olarak uygun bir seviyede tutulan araç için çeşitli finansman seçenekleri de bulunuyor. Ev tipi prizlerle de şarj olabilen yüzde yüz elektrikli Reeder ReeV Fancy tam şarj işlemini beş saatte tamamlıyor ve bu tam şarjla yüz kilometre menzile sahip oluyor. Aracın batarya kapasitesi yedi buçuk kilowatt. Bataryada kullanılan teknoloji ise Life P O dört. bir nokta otuz üç metre genişliğe sahip olan araç L E D mercekli kromaj kaplama farlarla geliyor. Aracın iç tarafında yer alan ekran üzerinden bagaj camı da dahil olmak üzere cam açma kapama, merkezi kilit kontrolü, dijital termostatlı fan ayarı, radyo, Bluetooth, U S B gibi özelliklere de erişim sağlanıyor. iki bin dört yüz doksan dört milimetre uzunluk, bin altı yüz kırk dokuz milimetre yükseklik ve bin üç yüz otuz dört milimetre genişliğe sahip olan Reeder ReeV Fancy, batarya dahil dört yüz yetmiş bir kilogram ağırlığında. Ön ve arkasında disk fren sistemi bulunan aracın azami hızı ise saatte kırk beş kilometre. Reeder elektrikli ReeV Fancy fiyatını iki yüz seksen bin T L olarak açıkladı. Araç aynı zamanda yirmi üç Eylül tarihinde de ön siparişe açılacak. kırk bin T L peşinatla rezerve edilen aracı teslim sırasında iki yüz kırk bin T L peşin veya vade farkıyla on iki, yirmi dört, otuz altı ve kırk sekiz taksit seçeneği de alıcılara sunuluyor. Firma bu kampanyanın ilk yüz araçla sınırlı olduğunu söyledi. Reeder ReeV Fancy'nin uygun fiyatı göz önüne alındığında Fransız devi Citroen'in yüzde yüz elektrikli otomobili Ami'ye rakip olacağı söyleniyor. Citroen Ami tek bir şarjla yetmiş beş kilometreye ulaşan sürüş menzili ve ilgi çekici tasarımıyla özellikle genç sürücülerin radarına takılmayı başarmıştı. Reeder bu değişik tasarıma sahip ve yüksek menzilli elektrikli otomobiliyle bakalım bu zorlu pazarda Citroen Ami'yi geçebilecek mi?